Nürnberg'de Türklerin de yaşadığı bir apartman iki yılda üçüncü kez kundaklandı. Allah'tan yangın önceden fark edildi de olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Türkiye'nin Nürnberg Başkonsolosu Fatma Taşan Cebeci de olayda mağdur olan aileleri ziyaret etti. Camia T V'ye yaptığı açıklamada dava sürecinin takipçisi olacaklarını duyurdu.
Nürnberg'de Türklerin de yaşadığı bir apartman iki yılda üçüncü kez kundaklandı. İlk kundaklama girişimi yirmi altı Mayıs iki bin yirmi ikide yapılan bina on bir Ocak iki bin yirmi dörtte yakılmak istendi. Saldırganlar son olarak da cumartesi sabahı saat dört otuzda yine aynı binayı hedef aldı. Giriş katta başlayan yangın itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla kontrol altına alındı ve söndürüldü. Türkiye'nin Nürnberg Başkonsolosu Fatma Taşan Cebeci, aralarında Türk vatandaşların da kaldığı mağdurları yerleştirdikleri otelde ziyaret etti.
Olay elbette ki Nürnberg Emniyet Güçleri tarafından araştırılmakta. Biz de başkonsolosluk olarak vatandaşımızın hep yanında olacağız.